Arkadaşlar merhaba, Kripto Hasan kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak on altı bin yedi yüz bölgesinde mücadele veriyor. Bitcoin on altı bin yedi yüz bölgesindeyken en çok sorulan sorular: Bitcoin buradan aşağıya düşecek mi? Bitcoin yılbaşı rallisi yapacak mı? Ve en önemli sorulardan birisi, boğa sezonu ne zaman gelecek? Tarihsel olarak buna, e, en yakın analiz bölgesi neresi arkadaşlar? Bu soruların cevabını hep beraber bulmaya çalışacağız. O zaman zaman kaybetmeden ekranımı sizlere aktardım. Korku ve açgözlülük endeksiyle başlıyoruz. Korku ve açgözlülük endeksi bize piyasada ne kadar korku olduğunu, ne kadar açgözlülük olduğunu gösteriyor. Bu, e, korku ve açgözlülük endeksi deyince açgözlülük sadece bizim kullandığımız terim değil. Gerçekten piyasanın vermiş olduğu bir ad bu korku ve açgözlülük endeksi. Baktığımızda geçen hafta otuz birli ayın on beşinde otuz birli bölgeleri aşmış bulunuyorduk. Bu otuz birli bölgeleri aşıp sarı bölgeye geçip bunun sonrasında yeşil bölgeye zorlamasının sebeplerine değinmiştik. Piyasadaki olumlu haberler, enflasyonun, e, oldukça A B D tarafından pozitif gelmesi, yedi yedilik, e, geçmişteki verinin ardından yedi üçlük bir piyasa, e, enflasyon verisi bekliyordu. Daha da pozitif bir, e, veri geldi bize. Bu veri neydi? yedi birlik veriyle piyasa tamamıyla pozitife dönmüştü. Fakat bu pozitifin çok uzun sürmeyeceğini düşünerekten sizlere belirtmiştik. Anlık olarak kırmızı bölgesindeki kadrajdan çıkıp sarı bölgeye gitmişti. Söylediğimiz gibi otuz birli bölgelere ulaşmıştı. Geçmiş aylarda yirmi üçlü bölgelerdeydik. Tekrar da yirmi üçlü bölgelere döneceğimize anlık olarak kadrajımız yirmi altı bölgelerde. Yani iyice burada korkunun hakim olacağı daha bir piyasa var arkadaşlar. Korku ve F U D haberleri devam edecektir. Ayı sezondayız. Ayı sezonunda oldukça bunların gayet normal olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tamamıyla şu andaki toplumun ve bu videoyu dinleyen insanların psikolojisi, piyasa bir daha yükselmeyecek, kriptoparalar bitti mi, bitiyor mu soru işaretlerinin birçok kafada oluşmasından dolayı, e, oldukça piyasa bu yönde pozitife gittiğini anlamamız lazım. Tamamıyla insanlar piyasadan vazgeçmeye başladığında neler oluyor? Piyasa yükseliyor arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, lütfen şu lafı unutmayın. Boğa sezonu gelecek, çok para kazanılacak. Fakat videoyu izleyenler, ondan sonra piyasada aktif yatırım yapanların yüzde doksanı göremeyecek arkadaşlar. Çünkü insanlar, e, piyasada ne kadar teknik olursanız olun, bu piyasanın, e, yüzde yirmisi teknikle ilerler, yüzde sekseni psikolojiyle ilerler. Yani psikoloji, psikolojik anlamda balinalar, sonrasında market maker'lar oldukça, e, bunun analizini yaparlar dünya çapında. Yani nereli olursanız olun, Afrikalı olun, Amerikalı olun, İsveçli olun, İsviçreli olun, Türkiye'li olun hiç fark etmiyor. İnsanda dünyada bir tane psikoloji var arkadaşlar. Bu psikolojinin nasıl ilerlediğini bütün piyasalarda, Borsa İstanbul piyasası, kripto piyasası, hisse senetleri piyasası, e, Nasdaq piyasaları ne olursa olsun arkadaşlar bu yatırım paranın döndüğü piyasayı çok iyi biliyorlar. Tamamıyla ne kadar teknik olursanız olun ya çok iyi profesyonel e, önünde yüz tane ekran olan traderlar bile arkadaşlar çok iyi teknik kullandığı halde bile terste kalabiliyorlar. Bundan ötürü hodulun ne kadar önemli olduğunu, psikolojinin ne kadar önemli olduğunu tekrarında beyan etmek istiyorum. Psikolojini iyi tutarsan burada bakın arkadaşlar şurası çok önemli. Çok basit alınan birçok videoda duyduğunuz, birçok piyasada duyduğunuz bir söz olmasına rağmen kimsenin kullanmadığı, kimsenin ihtiyacının olmadığını zannettiği sözler. Burada e, ihtiyacınız olmayan para her zaman söylenir. Krediyle asla girilmez. İşte borç alıp bu piyasalara vadesi kısa paralarla girilmez. Bunlar evet zaten bunu biliyoruz diye kenara atıyor. üç ay sonra yükselir diyor. Adam giriyor üç ay bekliyor. Yıl, ya bir yıl boyunca bekliyor. Sabır ediyor. Gerçekten sabır gösteriyor. Fakat bir yılda da piyasa yükselmiyor. Gördüğünüz gibi bir yılı aşmış bir düşüş piyasası görüyoruz burada. Sonrasında ne oluyor? Bu piyasadan bir şey olmaz deyip atıyorum elli bin lira soktuğu parayı on bin liraya kabullenip çıkıyor. Yani burada arkadaşlar acil ihtiyacınız olmayan paralarla krediyle asla girilmez. Bunu zaten söylüyoruz. Hem buradaki ana paranızın, total paranızın düşüm değeri psikolojisi, sonrası o kredinin ödeme günü iyice sizi daraltacaktır. Lütfen arkadaşlar yabana atmayın. Her zaman e, doğaçlama olarak gidiyorum. Teknikten çok uzak anlatıma gitmek istiyorum. Çünkü e, çoğu kesimden e, baktığınız zaman tekniğe uzak birçok arkadaşımız var. Bundan dolayı doğaçlamayla gündelik hayatta örnek vererek daha anlaşılabiliyor olmak adına buna vurgu yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar geçtiğimiz dönemlerde de çok anlaşılabilir bir video yaptık. bin T L mi büyük, on bin T L mi? Burada ne demiştim ben? on bin T L parasal açıdan büyük gelse de bin T L daha büyüktür arkadaşlar. on bin T L kredi kullandın, borç aldın, arkadaşından, yakın akrabandan işte bir iki ay sonra vereceğim deyip e, utanma belasına bu vadeyi uzattığın bir on bin T L mi yoksa ana paran e, maaşından arttırdığın, tasarruf yaparak arttırdığın bin T L mi? bin T L daha büyük arkadaşlar. Piyasaya bin T L koyduğunuzda o para dört yüze, beş yüze, üç yüze düşse de umrunuz olmaz. Çünkü hesap vereceğiniz biri yok. Psikolojik anlamda daha rahatsınızdır. Ve tasarruf yapıp arttırabildiğiniz parayı buraya koyduğunuzda zaten e, hesap soracak, söylediğim gibi psikolojik anlamda çok rahat edeceğiniz için Çok da etkileyemeyecektir sizi. Fakat aldığınız borç parayı soranlar, vadesi gelenler oldukça psikolojik anlamda daraltacaktır. Hata yapmanıza sebep olacaktır arkadaşlar. Tasarruflarınızın tabii ki hepsini buraya koymanız yine tehlikelidir. Tasarruflarınızın en iyi ihtimalde yüzde ellisini koymanız daha mantıklıdır. Kalkıp e, aylık bin T L tasarruf yapıyorsan kesinlikle bin T L'nin hepsini koymayacaksın. Burada senin oranı, yani ben biraz riski sevdiğim için arkadaşlar yüzde ellisini koyarım. E, bu yüzde otuzluk yüzde on beşlik kısımda koymanız mantıklı olacaktır. Piyasa ayı sezonuna düşüşe girdiği zaman burada oldukça e, uzun sürüyor. Biliyorsunuz ki en son ayı sezonu iki yılın üzerinde sürdü. Şu anda bir yılı geçmiş bulunuyoruz. Ayı sezonunun bir tarihi yoktur. üç ay, üç hafta, üç yıl sürebilir arkadaşlar. Fakat burada o kadar uzun bir ayı sezonu olacağını zannetmiyorum. Çünkü sert düşüşler gördük. Dipteymişiz gibi izlenimler görüyoruz. Hep beraber bakacağız. O zaman zaman kaybetmeden videoya hemen devam edelim. Vicdani uyarılarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar. Kripto paraların biliyorsunuz ki en iyi endekslerini yansıtan, en iyi verilerini bize terminallerini yansıtan CoinMarketCap ver, Cap verileri arkadaşlar. Binance şirketine ait olan CoinMarketCap verileri oldukça doğru verilerdir. Binance lafı geçmişken hemen bir burada ufak bir parantez içerisinde analiz yapalım. Binance'ı zaten çökmeyeceğini dile getirmiştik. Birçok piyasa tarafından çökeceği söylentisiyle beraber günlük bazda arkadaşlar yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz milyon dolara kadar çıkış sergilendi. beş yüz milyon dolar oldukça bizim için önemli bir veriydi. Çünkü F T X borsası beş yüz milyon dolar likiti sağlayamayıp batmıştı arkadaşlar. Binance tam bunun arkadaşlar üç katını likit bir şekilde paralarını isteyenlere anında hesabına yatırıp bozdurup ürünlerini satmasını sağladı. Binance şu durgunlukta bile derinliği çok iyi arkadaşlar. İstediğiniz kadar bu yaklaşık iki milyar dolara kadar bir çıkış yapıldı. Bir hafta içerisinde oldukça dev bir rakamdan bahsediyoruz. Bu piyasanın devi Binance'tır. Şimdi Binance evet derinlik olarak mükemmel bir borsa, mükemmel veriler sağlıyor, mükemmel bir para toplanıyor. Ve CoinMarketCap e, buradaki total paranın değerini en çok topladığı gibi yanı sıra birçok işlemi de beraberinde yapıyor. Faiz alma, faiz verme, stake'i, kitli stake vesaire bazı borsalarda olmayan özelliklerin kat ve katı. Yani bu piyasanın açık ara bir devi olduğunu görüyoruz. Peki Binance batarsa kripto paralar biter mi? Sarsılır ama bitmez arkadaşlar. Bitcoin zaten bir yere bağlı olmamanın merkezi sistemlerden uzak olmayla beraber var oldu. Satoshi Nakamoto'nun bu zaten e, başlı başına kurallarının en büyüğüydü. Bu sistemi çıkarmasının sebebiydi. Burada e, Konu konuyu açıyor arkadaşlar. Konular içerisinde bilgi fırtınası döndüğünü zannediyorum. Oldukça faydalı olacaktır. Burada e, Satoshi Nakamoto canlandı mı diye iki gün önce bir veri sızdı. Herkes panik halinde. E, işte Satoshi Nakamoto neden canlanınca insanlar korkuyor? Elinde bir milyon adet Bitcoin var arkadaşlar. bir milyon biliyorsunuz ki kimse de dünyada şu anda bulunmuyor. Satoshi Nakamoto'da çok ciddi bir rakam olduğunu biliyoruz. Burada Hal Finney'nin olduğu söylentisiyle beraber biliyorsunuz ki Hal Finney ölmüştü arkadaşlar. Hal Finney'nin tweet hesabında bir tweet atıldı. Tweet sonrasında işte Satoshi Nakamoto bu mu, canlandı mı, yoksa bir milyonluk satış mı gerçekleşecek? Paniği gerçekleşti. on bin tane Bitcoin'in satışı hareketli, cüzdanların hareketlilik göstermesiyle iyice bu korku futlandı arkadaşlar. Fakat Satoshi ile bir alakası yok. Bitcoin'in yazılımsal anlamda ilk para gönderme transferlerinde bulunduğu Hal Finney'nin biliyor. Fakat Hal Finney vefat etti arkadaşlar. Eşinin bu tweet hesabını kullanma sebebi, tweet atmasının sebebi Elon Musk e, bu Twitter'ı satın aldı. Twitter'da aktif olmayan hesaplarının kapanacağı söylentisiyle e, hesabın canlı tutmak için yapmış olduğu hareketlerdi arkadaşlar bunlar. Yani Satoshi Nakamoto canlanmadı ve canlanmayacak. Çünkü çok büyük bir dünyaya bağışta bulundu arkadaşlar. Bitcoin para sistemini insanlara adaletli bir sistem bıraktığını düşünerekten dokuz sayfalık P D F'inde bütün açıklamaları bırakıp gitti. Asla canlanmayacağına, o bir milyon adetin asla hiçbir zaman hareket edeceğine ben inanmıyorum arkadaşlar. Böyle olmuş olsaydı zaten sıfırdan getirilen devasa bir sistemde anlık olarak on altı bin yedi yüz yirmi beş dolarlarda olan Bitcoin'de bile dünyanın en zengin listesine yerleşiyor. Yani parasal açıdan geliştirilmiş değil, adaletli bir sisteme, adaletsizlik olan bir sisteme isyan edip de adaletli bir sistemi kurdu gitti. Satoshi'ye selam olsun arkadaşlar. Hemen devam edelim. Burada dominanslara bakacağız. Bitcoin'in dominansı yüzde yüz iken e, geçmiş dönemde nasıl yüzde yüze ulaşıyor? Bu kadar altcoin varken anlık olarak altcoin e, yirmi iki bin altı yüz, yirmi iki bin altmış altı adet ulaştık. Borsa sayımız yine aynı beş yüz otuz dörtlerde C E X ve D E X borsaları merkeziyetli ve merkeziyetsiz borsalar. Ethereum'a baktığımızda arkadaşlar günlük bazda Bitcoin'in karşısında yüzde ona yakın bir değer kaybını görebiliyoruz. Hakim olduğu bölgeleri Ethereum biraz kaybetmiş, biraz daha Bitcoin'e nazaran daha da düştüğünü görebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz ekran arkadaşlar neyi temsil ediyor? Hemen bundan bahsedelim. Bitcoin'in dominansını arkadaşlar. Dominans neydi? Biraz açalım. Dominans burada paraya atıyorum. Total market cap'te ne kadar para var? bir trilyon dolar. bir trilyon doların tamamı yüzde yüzü Bitcoin'de ise bu dominans, yani piyasada akan paranın tamamını veya bir kısmını kendine toplayan veriyi gösteriyor.
Şöyle baktığımızda en üst sarı banta baktığınız arkadaşlar yüzde yüzlük bir dominans. Nasıl oluyor? yirmi iki bin tane kripto paranın içerisinde yüzde yüzlük dominansı toplamak mümkün değil arkadaşlar. Çünkü diğer kripto paralar sıfıra gider. Çünkü bütün para Bitcoin'e akmış olur burada. E, geçmiş dönemlerde bu yüzde yüzlük veri ne zamanmış arkadaşlar? Tarih açıdan baktığımızda Bitcoin çıktıktan işte yıllar içerisinde iki bin on dört yılında dominansı böyleymiş. Çünkü o zamanlar onlarca kripto para vardı. Şimdi binlerce, yirmi iki bin üzerinde kripto para var. Sonrasında kripto paraların adetleri çoğaldığında dominansın nasıl düştüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Anlık olarak Bitcoin'in dominansı piyasada topladığı para yüzde kırk birlik yüzde kırk ikiye kadar gittiğini görebiliyoruz. Oldukça pozitif bölgededir. E, boğa sezonunun başlamasıyla beraber dominansın oldukça yüz, yükselip yüzde yetmişli bölgelere kadar yükselip boğa sezonu başlatıp sonrasında ilk paranın akacağı yer Ethereum, sonrasındaki altcoin rallileridir. Altcoin rallileri kazanç açısından iyi bir kripto paraya yatırım yaptıysanız Bitcoin'den kat ve kat iyi kazandırdığını her defasında beyan ediyorum. Sonrakinde total market cap değerinin para endeksinin e, e, şeyine, terminallerine, grafiklerine baktığımızda arkadaşlar ilk zamanlarda pandemi öncesinde total market cap'te yaklaşık yüz elli milyar dolarlık bir piyasa görüyoruz. Oldukça sığ bir piyasa. Fakat birçok hisse senetlerine göre oldukça sığ olmasına rağmen iyi bir para biriminden bahsediyoruz. Pandemi dönemi ne zamandı arkadaşlar? Pandemi döneminin hemen bir tarihine bakacağım şimdi. Burada Mart yirmide başlamıştı. Mart yirmiden sonra A B D biliyorsunuz ki e, vatandaşlarını korumak için patır patır dolar bastı ve iki yüz yılda basmadığı doları üç ayda basmış oldu ve deli gibi CoinMarketCap verilerine göre müthiş bir rakam girerek e, Apple'ın e, dünya çapındaki iPhone, Apple'ın arkadaşlar piyasa değerine ulaşarak üç trilyon dolarlara kadar kripto paralar ulaştı. Ve burada Bitcoin mükemmel bir yükseliş göstererek A T H altmış dokuz yetmiş binlere değerekten kendini hafiften geri çekmesi gerçekleştirdi. Hızlı anlatıyoruz. Buradaki yükseliş mükemmel devasal yükselişlerdi. Yani burada arkadaşlar e, e, neydi arkadaşlar? Burada e, pandemi sürecinde giren para iki yüz milyar dolarlardan birden yüzde iki bin dört yüz, yüzde iki bin beş yüzlü rakamlardan yükselerek üç trilyon dolarlara kadar ulaştı. Dev şirketlerin ulaşmadığı bir piyasadan bahsediyoruz. Kripto paralar yok olacak mı sorusuna burada cevabımız ne arkadaşlar? Bu kadar büyümesine devletler izin vermezdi. Yok etmek isterlerse, isteselerdi yüz iki yüz milyar dolarlarda zaten yok etmeye çalışırlardı. Şu anki düştüğümüz sekiz yüz milyar dolarlarda bile yok etmek kripto paraları mümkün gözükmüyor. Çünkü şirketlerde, ülkelerde bu kadar para yok. Bu kadar paranın birikmiş olduğu bir yerde bu piyasayı çok da yok edebilecekleri ihtimali zaten ortada yok arkadaşlar.
Şöyle bir kripto para dikkatimizi çekti. O K X borsasının O K B bors, e, coin'e, token arkadaşlar oldukça dikkat çekti. Burada neden bu yükselişi gerçekleştirdiği sorunun hemen cevabını verelim. Yaklaşık yüzde otuz beşlik bir yükseliş gerçekleştirdi. Peki sonrasında bu düşüşün kesinlikle geleceği zaten belliydi. Elon Musk arkadaşlar O K X borsasını Twitter'da takibe aldı. Twitter'da yüz elli kişiyi takip etmesiyle O K X'i takibe alması oldukça dikkate çekmişti. Dikkatlerin üzerini toplamasıyla beraber O K X borsasının O K B e, token'ı oldukça prim yaptı. Fakat Elon Musk'ın böyle e, spekülasyon haberleriyle beraber borsa e, coinleri ve tokenları yüzde otuzluk ayı sezonlarında yükseltebiliyor. Sonrasında yüzde otuz beşlik bir yükselişte yüzde onluk geri çekilmesiyle beraber anlık olarak yirmi iki dolarlarda seyreden, yani tamamıyla yüzde on beşlik bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Çok da büyük bir yükseliş yaptıramaz bu sezonlarda, istediği kadar alıyorum desin, istediği kadar uçuyor desin. Burada e, Bitcoin'de oldukça kurumsalları kendine çekebilir ama token ve kripto paraları yani istediği kadar ayı sezonunda burada spekülasyon, manipülasyon ne yaparsa yapsın çok da olumlu geçmeyecektir. Önemli verilerden birisi de olan arkadaşlar bize F E D faiz kararı e, terminallerine baktığımızda altı hafta üç gün kaldığını görebiliyoruz. Gelecek e, son dört tane yetmiş beş baz puan arttırımı, arttırımıyla beraber hisse senetlerine ve kripto alemine oldukça büyük darbe olduğunu görmüştük. Hızlı düşüşlerin geleceğini ve geldiğini gördük arkadaşlar. elli baz puanlık tahminimiz tuttu. elli baz puan piyasada zaten bunu veriyordu. Çok büyük bir yükselişin olmayacağını göreceğiz dedik ve gördük arkadaşlar. Tekrarında e, yeni yılın ikinci ayında, ikinci ayının ilk günlerinde arkadaşlar bir elli baz puanlıkta fiyatlama bekliyoruz. Bu da çok piyasada olumlu karşılanmayacaktır. Sonrasında arkadaşlar üçüncü ayın on beşinde ben yirmi beş baz puan beklerim. beşinci ayın üçünde yirmi beş baz puan beklerim. Sonrasında arkadaşlar boğa sezonu ne zaman geliyor sorusunun cevabı burada artık yedinci aylarda arkadaşlar. Yani üçüncü çeyreği geçtikten sonra dokuzuncu aylarda faiz düşümüne doğru gidebilir. E, kripto e, A B D verileri artık para bastığını, para yakmaları, Merkez Bankası'na para toplamalarını durdurduğunu, yakmaya başladığını görebiliriz. Burada da kripto paraların coşkusu oldukça yükselecektir. Tıpkı pandemi döneminde para basma e, verilerinin iki yüz yıllık verilerine göre üç ayda bastığı parayı nasıl kripto alemine aktığını görüyoruz. Oldukça A B D tarafında da kripto paralar benimsenmiş ve yatırım yapıldığını görebiliyoruz arkadaşlar.
Şöyle işte e, beklediğimiz en yakın zamandaki hareketlerden birisi arkadaşlar piyasanın düşeceği yönünde. Burada yılbaşı rallisi yirmi bin dolarlara bizi götürebilir. Fakat burada psikolojik anlamda yatırımların gerçekleşeceğini düşündüğümden dolayı geri düşüşün olacağını ben zannediyorum arkadaşlar. on dört bin beş yüzlük hedefim devam ediyor. Buralara düştükten sonra artık dip seviyeleri oynuyor olabiliriz. Psikolojik anlamda biraz daha aşağı basılabilir Bitcoin. Fakat Bitcoin artık arkadaşlar yeni yılın üçüncü çeyreğinden sonra boğa rallisine, mega boğaya gireceğini düşünüyorum. Oldukça ha, burada halving dönemine de yaklaşmış olacağız. Çok pozitif anlamda Bitcoin'de yükselişler bekliyorum. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar hedefim hala şaşmış değil. Geçenlerde oldukça, şöyle ekranımı kapattım, yüzde devam edelim. Geçenlerde oldukça arkadaşlar piyasa yükseldi. yirmi bin on sekiz bin dolarları geçmesiyle beraber piyasada birçok video çeken arkadaşımız otuz kırk bin dolarlara hedeflerini verdi. Burada benim konuştuğum pozitif anlamda on sekiz bin dolarları geçebileceğimiz ve geçtik arkadaşlar. Bu verilerden sonra önemli eşik olan yirmi bin dolarlara gidip üzerinde dört saatlik mumları pozitif anlamda kapatırsak yirmi beş bin dolarları görebiliriz. Çok pozitif olarak otuz bin dolarlara gitse dahi on dört bin beş yüz dolarlar beklentim hala sert bir geri çekilmeyle bekliyorum arkadaşlar. Yani özeti e, kripto paralarda boğa sezonu gelecektir. Ümidin bittiği yerde kripto para yatırımları başlar arkadaşlar. Kendinizi lütfen salmayın. Borçla asla e, emanet parayla yatırım yapmayın arkadaşlar. bin T L mi on bin T L mi büyük videoda e, bahsettiğimiz gibi lütfen arkadaşlar öz sermayeniz her zaman büyüktür. Kimseye muhtaç olmamanız adına öz sermayenizle yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Göreceksiniz ki boğa sezonunda bugünler çabuk unutulacak. Mükemmel bir boğa sezonu gelecek. Parça parça yatırım yapmak her zaman mantıklı olacaktır. Boğa sezonu önümüzdeki ayın üçüncü çeyreğinden sonra başlayacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.